Merhaba, S D C Yüzme kanalına hoş geldiniz.
Bu videomuzda sırtüstü denge konusunu işleyeceğiz. Bu drill'in amacı sudaki genel dengeni anlamak. Sırtta denge sağlamak, herhangi bir pozisyonda dengeyi öğrenme sürecinin önemli bir parçasıdır. Tüm pozisyonlarda dengeyi öğrenmenize ve yüzerken pürüzsüz, temiz ve rahat nefes almanıza yardımcı olacaktır. Ellerinizi yanınızda tutarak suya yaslanın ve hafif bir ayak vuruşu hareketi başlatın. Başınızı çok geriye yatırmayın, çenenizi hafifçe eğerek suyun burnunuza girmesini önleyin. Üst bedeninizi suya doğru hafifçe bastırın, böylece kalçanız su yüzeyine yükselir. Başınızı gözlüğünüzün yan kısmı suya değecek şekilde geriye yaslayın. Kalçalarınızı su yüzeyinde hissedene kadar bu pozisyonda kalın. En rahat dengeyi bulana kadar doğru kafa pozisyonunu denemeye devam edin. Ayak hareketlerinizi oldukça düz ve küçük tutun. Ayağınızın sadece su yüzeyine hafifçe çıkmasına izin verin. Tüm pozisyonlarda dengeyi öğrenmek, serbest stilde daha pürüzsüz ve rahat bir yüzüş deneyimi sunacaktır.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.